Animanya TV.
Tatlım, Defne ablan yok. Ancak o geldiğinde onun odasına girebilirsin, tamam mı?
Tabii teyzeciğim, hiç izinsiz girer miyim?
Biz annenle mutfağa geçiyoruz. Sen de salonda televizyon izleyebilirsin.
Tamam teyzeciğim, salona gidiyorum.
Ah, neyse ki buraya gelmiyor.
Defne ablan yokmuş, izinsiz girilmezmiş, miş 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 de miş miş miş. Bla bla bla.
Bu sefer oyuncakların hareket ettiğini ispatlayacağım. Bu çocuk da kim? Of ya, şimdi oyuncaklar çocuğun yanında hareket etmeyecekler.
Şu Defne'ye bak sen. Odası ne kadar dağınık. Defne'ye oda nasıl dağıtılır göstereyim. <laughs> İşte gol! <laughs>
<laughs> Çok keyifli. Ne haylaz çocuk.
Oyuncaklara bak, dökülüyorlar.
<laughs> Film çekmeye gelmiştim. Asıl film buymuş. <laughs> Bu çocuk yeni taşınan komşunun küçük çocuğu olmalı. Daha önce görmüştüm sanki.
Aa abicim, ne oldu öyle? Dizin uf olmuş. Aa, dondurman da düşmüş. Yolda yürürken dikkatli olmalısın.
Evet, bu o sevimli çocuk. Ama şu an pek de sevimli değil. <laughs> Oo, bu sefer sert kayaya çarptın ufaklık. Şimdi sana hırlamaya başlayacak. <laughs> Hadi ayı, hırla. Hadi, hırla.
Ah! Burnunu kopardı. Sonuçta bir oyuncak. Ama canlanan bir oyuncak.
Aa, burada bir tane de bebek varmış.
Bu çocuk bütün oyuncakları parçalayacak. Halbuki ilk gördüğümde ne kadar kibar bir çocuktu. Şimdi hatırladım. Seni küçük canavar. O gün ben düşmedim. Sen bana çelme taktın. Ah, acıyan dizlerim. Peki ya güzel dondurmam? Bu oyuncaklar canlanıp neden bu haylaza hala dersini vermediler? Tabii ya. Kamera açık olduğu için hareket etmiyorlar. Ah, hep benim yüzümden. Onları kurtarmalıyım. Seni küçük canavar.
Ha? Sen de kimsin? Aa tabii ya, sen şu sakar çocuksun. <laughs>
Ver şunu bana. Çok canı yanmış olmalı.
Onlar oyuncak, fark ettin mi? Canları yanmaz.
Burada neler oluyor? Odamda ne işiniz var?
Defne, iyi ki geldin. Bu çocuk var ya.
Defne ablacığım, ben odadan sesler duyunca içeriye baktım. Bu abi oyuncaklara zarar veriyordu.
Ne? Kim? Nasıl?
Efe, neden yaptın bunu?
Ben bir şey yapmadım Defne. Bu çocuk yalan söylüyor. Aha! Şimdi ispatlayacağım. Kameraya çekiyordum. Bekle getiriyorum.
Kamera mı? Efe!
Defne, bak burada her şey var. Hayır. Tam her şeyi ispatlayacaktım.
Bu abi de sürekli düşüyor.
Anneme durumu anlatacağım Efe.
Ben de gördüklerimi anlatayım Defne ablacığım.
Dur Defne, gerçekten ben yapmadım. Bu çocuk bir canavar.
Hepiniz iyi dayandınız arkadaşlar.
Kamera kayıttaydı. Hareket edemedik ki ayıcık.
Evet Ela, yoksa robota dönüşüp o haylaza gününü gösterirdim. <laughs>
Efe'nin bizi kurtarmaya gelmesi çok ilginçti.
Ama bütün suç Efe'nin üzerine kaldı.
Madem bizi kurtardı, biz de Efe'yi bu yaramaz çocuktan korumanın bir yolunu bulmalıyız.
Evet, hem kendimizi hem de Efe'yi. <laughs>
Animanya TV.
Canım dedem bana kendi çocukluk oyuncağını hediye etti. Hala çok sağlam. Ne güzel dönüyor. Benim şimdi gitmem lazım. Sen dönmeye devam et, tamam mı?
Ah, ne vuruyorsun?
Ah, bana da vurdu.
Ne kadar da hassassınız. Bu eski topaç bana vursa hissetmem bile. İmdat! Yardım edin! Hepimizi ezip geçecek.
Sakin ol Vos Vos. Ay aman başım dönüyor. Ah, uzun süredir dönmüyordum. Paslandım sanırım. Aramıza hoş geldin Topaç. Aranıza mı?
Evet, Defne'ye hediye edildiğine göre artık bizimle berabersin.
Sizin aranıza katılmak beni çok mutlu eder. Çok duygulandım şu an. İşte böyle. Zaman geçti, teknoloji gelişti. Bizler eski oyuncaklar olduk. Ama bu çok üzücü. Hayat böyle. Teknolojik oyuncaklar da sizlerin yerini alacak yavaş yavaş.
He he, benim yerim sapasağlamdır. Kimseye kaptırmam.
Defne'nin dedesi çocukken onun tek oyuncağı bendim. Ama sonra bir köşede unutuldum.
Unutulman normal. Çok sıkıcı değil mi? Sadece dönüyorsun.
Dönmek deyip geçme. Çok zor iştir.
Yok canım, iddia ederim dönme yarışı yapsak seni rahatlıkla yenerim.
O bir topaç Vos Vos. Ondan daha iyi dönemezsin.
İsterseniz bir yarış yapalım.
Çok adil olmaz. Ben senden avantajlıyım.
Hı hı, sen öyle zannet. Biraz önce sağa sola çarpa çarpa gidiyordun. Hadi açılın şöyle. Görelim kim kazanacak.
Kurallar belli. Başla deyince başlayacaksınız.
En uzun süre dönen kazanır.
Yani ben.
Hiç sanmam.
3, 2, 1, başla.
İşte böyle dönülür. <laughs>
Vay canına, sen robot oldun. Ama son gülen iyi güler Vos Vos.
Sen şimdi görürsün. Bakalım kim gülüyor.
<laughs> Döndükçe açılıyorum eski günlerdeki gibi.
Başım dönmeye başladı. Tamam tamam, pes ediyorum. Ben durdum ama dünya neden dönüyor?
Vos Vos, iyi misin?
Ben iyiyim de sen neden yerinde durmuyorsun Mons?
Ben duruyorum Vos Vos. Sen o kadar çok döndün ki dengen bozuldu. Sana kolay iş olmadığını söylemiştim Vos Vos.
Haklıymışsın Topaç. Peki sen bu kadar zor bir işi başarıyordun da neden seninle oynamayı bıraktılar?
Zaman değişti, oyuncaklar gelişti.
Ben zaman geçse de yerimi kimseye kaptırmam. Ayrıca robot bile olabiliyorum. <laughs> Kaptırmam mı? Kaptırmışım bile, şuna baksanıza. Hayır, unutulmak istemiyorum. Bu topaç gibi bir köşeye atılamam ben.
Topaç gibi köşeye atılmak mı?
Öyle demek istemedim.
<laughs> Köşeye atılmış topaça dönme yarışında yenildin ama.
Hadi o zaman bir de sürat yarışı yapalım.
Olmaz.
Peki. Rampaya tırmanma yarışı yapalım.
<laughs> Olmaz.
Spin atma yarışına ne dersin?
Olmaz derim.
Peki kim farlarını daha hızlı yakıp kapatacak yarışı?
Olmaz Vos Vos, olmaz. Benim farım bile yok.
Ha, o halde geri geri gitme yarışı yapalım.
Sessiz durma yarışı yapalım mı Vos Vos? Bakalım en uzun süre kim sessiz duracak?
Tamam, harika.
Yarış başladı, sus. Bu yarışı da kaybettin.
Hayır.
<laughs>
Animanya TV.
Mons? Hadi uyan artık. Şaka mı yapıyorsun? Ayıcık, Mons uyanmıyor.
Bu çok garip. Daha önce hiç böyle olmamıştı. Gözleri de farklı görünüyor.
Yoksa Mons başka bir boyuta mı geçti? <laughs> Ama kendisi hala burada, tam karşımızda duruyor. Sadece Mons değil, herkes uyuyor.
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Ela, hadi ama şaka mı bu? Eğer öyleyse hiç hoş değil. Ayı, Ela da bir anda dondu. Bir şeyler yapmalıyız.
Ela da Mons da hiç tepki vermiyor. Asıl soru şu. Biz neden hala hareket edebiliyoruz? Ela'nın kolunu bırakır mısın Vos Vos?
Tamam, bıraktım. Yoksa biz de böyle donup kalacak mıyız? Hayır, hayır, benim hareket etmem lazım. Ben sıkıntıdan patlarım.
Acaba bu Defne'nin bir süredir bizimle ilgilenmemesiyle ilgili olabilir mi? Belki de bizi canlandıran şey onun hayal gücüdür.
Hayır, hayır, hareket ediyoruz çünkü neden hareket ediyoruz ki?
Vos Vos, bir sabit durur musun? Başım döndü.
Duramam ayı, hareket etmem lazım.
Defne'nin sevgisi olmadan biz sadece birer nesne olabiliriz. Onun hayal gücü bizi farklı kılan şey. Belki de artık bizim canlı olduğumuzu hayal etmiyor.
Ama bu çok korkutucu. Eğer bizi unutursa tamamen cansız hale gelirsek sonsuza kadar kimse bizim hareket edebildiğimizi hatırlamayacak.
Sanırım ben de cansız bir oyuncak haline dönüşüyorum. Vos Vos, seni tanımak güzeldi.
Hayır, hayır, bunu kabul edemem. Tüm arkadaşlarım gitti. Yalnız ben kaldım. Tekerlerim, tekerlerim dönmüyor artık. Ben de oyuncak oluyorum. Yok oluyorum.
Bu nasıl olur? Daha sizin hareket ettiğinizi ispatlayamadım. Sizin tekrar cansız oyuncağa dönüşmenize izin veremem.
Sana bir şey göstereceğim.
Beni neden buraya getirdin Efe? Çok ödevim var.
Bak Defne, neden bu kadar çok oyuncağın var ama oynamıyorsun? Onların senin sevgine ihtiyacı var.
Sen neden sürekli oyuncaklarımla ilgileniyorsun Efe? Oyuncaklarımı biraz ihmal etmiş olabilirim. Ama çok ders çalışıyorum.
Bak bir şu oyuncağa, ne kadar güzel.
Canım Ela, seni çok seviyorum. Ayıcık, seni de çok seviyorum. Az kaldı, sınavım biter bitmez sizinle bol bol oynayacağım.
Hareket edebiliyorum. Acaba diğer oyuncaklar ne durumda? Kalkın arkadaşlar, sabah oldu.
Hareket edebiliyorum. Bakın bana, hareket edebiliyorum.
<laughs> Tamam Vosvos, görüyoruz hareket edebildiğini. Abartma istersen. Defne bizimle ilgilenince her şey eskisi gibi oldu.
Peki ya Defne büyüyüp bizimle oynamayı bırakırsa? Yine cansız mı olacağız?
Evet. Sanırım öyle olacak. Ama boş ver şimdi bunu. Hayatın tadını çıkaralım.
Hey çocuklar! Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın.